Arkadaşlar herkese merhabalar. Evet, bir pazar günü en azından şöyle güzel bir kısadan hisse tarzında bir video gerçekten iyi giderdi diye düşündüm. Çıktım doğaya, attım kendimi. En azından bir nebze insanlardan, dünyadan ya da dünya meşgalesinden uzak bir şekilde kendimi dinlemeye karar verdim. Bazı hikayeler var. İnsanların böyle kendine gelmesi, kendilerini anlaması ya da gittiği yolun ne kadar farkındalık yaratacağını öğrenmesi açısından güzel hikayeler vardır psikoloji kitaplarında. Bunlardan birine bugün değineceğim. Ama öncelikle kendimize inanmak derken, hayata inanmak derken her şeyin düşüncede, her şeyin zihinde, her şeyin algıda bittiğini bir kez daha yenilemek isterim. Amerika'da Jefferson isimli bir idam mahkumu artık son günlerini yaşarken devlet yetkililerinden bir iki kişi yanına gelir. Ve öyle de böyle de idam edileceğini ama sağlık sektörüyle alakalı bir gelişme olduğunu, bunun karşılığında asılarak ölmek yerine bir ilaçla uyutularak ölmeyi tercih edersen senden sonra ailene güzel bir maddi destek bırakılacak derler. Jefferson bir süre düşünür ve kabul eder. Jefferson'ı daha sonra bir sedyeye alırlar. Yanına doktor gelir ve nasıl olacağını anlatırken Jefferson'a bir serum bağlar. Sıvının en üst tabakasında yeşil, orta tabakasında mavi, en alt tabakasında ise kırmızı birer sıvı bulunur. Doktor Jefferson'a serum bağladıktan sonra şimdi ilk tabaka olan yeşil tabaka vücuduna enjekte edildiğinde ellerin ve ayakların uçacak. Mavi enjekte edildiği zaman kolların ve bacakların uçacak. Kırmızı olan sıvı vücuda enjekte edildiğinde ise yavaş yavaş kalp ritmin azalıp en sonunda da öleceksin. Yani ne yapsın, yok olacak der, eksi olacaksın der. Ve gerçekten de doktorun dediği gibi tüm işlemler meydana gelir ve Jefferson hayata gözlerini yumar. Aslında işin ilginç tarafı Jefferson'a bağlanan sıvı sudur. Renklendirilmiş su. Yani anlatmak istediğim arkadaşlar, algınızı, olgunuzu ne yönde, nasıl kafanızda, zihninizde şekillendirirseniz geleceğiniz ya da hayatınız da bu şekilde yönlenecektir. Vücuduna aslında bir suyun girdiğini hesap edemeyen Jefferson algısına zehri gördüğü için kendi kendini kendi algısıyla öldürdü. İnsanoğlu da böyledir. Algınıza ne yüklerseniz hayatınız da o şekilde yönlenir. Ya can bulursunuz ya da can verirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı, huzurlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.